Arkadaşlar bir tane rüya gördüm. Daha doğrusu kabus. Bak lane'e gitmeden anlatayım onu. Yoksa lane'de bölünüyor biliyorsunuz. Yanımda bir tane kızla yürüyorum, tamam mı? Bu kız böyle ilk sevgilimle son sevgilim arasında bir böyle bir karışım bir şey olmuş. Böyle değişik bir şey. Ufak tefek bir şey. Dikmen'deyiz. Ankara'nın Dikmen'i arkadaşlar. Ben 11 sene orada yaşamıştım zamanında. Dikmen Caddesi'nden yukarı doğru çıkıyoruz. Tamam, bilenler bilir. Bir tane bisiklet var. Küçük bir bisiklet böyle. Yan dönmüş. Onu alıyor kız. İşte üstüne biniyor, sonra bir devriliyor böyle yana doğru. Benim de elimde telefon ne var? Arkama dönüp bakıyorum. O sırada arkada adamlar var. Adamın biri geliyor, kızı böyle iki eliyle böyle götünden tutup böyle havaya kaldırıp koyuyor kenara. Sonra kahkaha atıyorlar bana bakarak. Ben gidiyorum adamı ittiriyorum böyle. Buraya kadar garip değil mi? Sonra yolun karşısında kalıyor kız. Ben başka diğer tarafında kalıyorum falan. Bir şey, garip garip bir şeyler. Yolun karşısına geçerken küçük bir kız çocuğu üzerinde inek kostümü. Elinden tutuyorum onu, kız arkadaşım zannediyorum. Sonra karşıya bakıyorum, kız arkadaşım oradaymış. O da küçük yani ama bu bildiğin çocuk yani. Aa diyorum falan, bunu bırakıyorum, kusura bakma falan filan diyorum. Neyse kız arkadaşımın yanına gidiyorum. Bir tane merdivenden çıkacağız. Önden çıkıyor, ben arkadan bakıyorum. Bakıyorum böyle bir tane inek kostümde her şey belli oluyor falan ya böyle. Bakıyorum arkadan böyle sırıtıyorum falan derken sesini duyuyorum bir anda. Bana sesleniyor, kız arkada. Aşağı doğru bir koşuyorum böyle yolu yarılamışken. Nas, Felak, Fatiha ne varsa okudum. Artık nasıl geldilerse gece bana arkadaşlar. Ne var ne yoksa hepsini okudum. Hepsini. <sighs> Dünyayı ele geçiriyorlar. Göremediğimiz varlıklar diyeyim. Neyse arkadaşlar. O nasıl kaçtı be? O nasıl kaçtı be? Yedik. Ay çok kötü takas. Çok kötü takas. Çok çok kötü oynadık. E'yi tutturmam gerekiyordu. Neyse. Arabada böyle elleri kolları bir anda dönen insanlar, halkadan çıkmış gibiyiz arkadaşlar. Halka filmi vardı zamanında. Böyle garip garip böyle. Şöyle bir tanecik vurayım. Aha öldük. Aha nasıl değmedi lan o? Güzel, bu saatten sonra şu W'muzu bir açarız. Rahat rahat oynarız burada. Tamam güzel. BV sana geliyor. Gördün mü bunu?
Gördüm abi de alamaz bunu.
Ben geldim. Ben de geliyorum. Ya burada tamam.
Abi şunu almam lazım. 3 seviye olacağım.
Al al tamam. Ne yiyorsun lan? Afiyet olsun.
Bekliyordum abi, sağ ol. Warwick sana gelecek bence.
Vero olmadı sen. Aa, tamam güzel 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 güzel.
O da sıçrattı. Okey.
Gayet güzel gayet güzel. VV koşuyor bu arada. Koşturuyorum onu. Bayağı bir koşturuyorum.
Aa, botta botta BB.
Bayağı bir koşturuyorum VV'ye, haberin olsun. Lane çok güzel yerde arkadaşlar. Buradayken hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun sakınca yok. Kill verdi bizimkiler. Bir kill daha verecekler sanırım. Şöyle bir solo kill'imizi alalım hemen. Tamam. Bana gelecek bu arada Warwick tekrardan. Bakabiliyor musun buraya? Çok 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 hızlı gelecek bu arada.
Bekliyorum. Ha.
Tamam. Haydi kaçtık gittik. Güzel başlangıç arkadaşlar. Gayet güzel başlangıç. Bu arada öyle bir build yapacağım ki biraz önce yaptım. Bir tane şerefsiz adi köpek rezil Kalista vardı. Oyunu öyle bir trolledi ki hepimizi şey yaptı yani, bitirdi. Çocuk bile isteye arkadaşlar. Bu arada yanlış yaptık, bir saniye. Bir tane şuradan alacağız. Bir tane şuradan alacağız. Bir tane şuradan alsak, bir tane şuradan alsak çıksak yeter.
Benim top lane'e geldi. Git dedim lane'imden, sen git dedi. Beni aşağıya gönderdi. Aşağıdaki adam 8-1 yapmış bu arada. 8-1'di ben gittiğimde. Kaç kere kestik. Hiçbir fight'a gelmedi. Yukarıda ölüp ölüp durdu falan böyle var ya. İyi dedim yani. TR server dedim. Düş yakamdan dedim yani. Öyle bir adam geldi. Çok da güzeldi arkadaşlar. Çok tatlı plays'ler vardı ama çıkmayınca çıkmıyor işte video biliyorsunuz. Adama sövmekten video çekemedim yani arkadaşlar. Bir de sabahtan beri ben bu sabah kalkınca böyle o rüyanın etkisiyle mi bilmiyorum. Sabah böyle gece uyumadan önce arkadaşlar yediklerimi birazcık zorlamışım. Yani zorlamışım dediğim. Aha bir dakika. Kustum arkadaşlar. Şimdi belki yemek yiyen varsa diye söylemeyeyim dedim de. Hah, şöyle kilimizi çıkartalım hemen.
Çok iyisin be abi.
Berocum şöyle devam. Kötüydü yani.
Ben ona geliyorum.
Bir de neşeli neşeli video çekerken şöyle adamlar olunca es yok sanki onunla.
Ah be.
Bütün şeyi ben tankladım biliyor musun?
Ben üzerimde zannettim.
Kuleyi. Yo yo iki kere döndü anasını satayım. Bero ne yapıyorsun ya? Ah be Bero.
Oha nasıl tuttu?
Vallahi nasıl tuttu anlamadım biliyor musun? Öleyim sıkıntı değil, öleyim sıkıntı değil. O tuttuktan sonra ölürüm ya, hiç önemli değil. Ne güzel tuttu lan öyle. Hiç beklemiyordum. Şundan bir tane daha alalım. Bir tane şunu alalım. Roam'a çıkarız belki. Arkadaşlar bu build'i anlatamadım. Bir tane Vadiyaran çıkacağız. Bir tane ruh gömleği çıkacağız. Bir tane başmelek asası çıkacağız. Ondan sonra dur bakayım hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum. Bir tane kozmik hızlandırıcı çıkacağız. Bir tane mi kalıyor? İki tane mi kalıyor? Tam şey yapamadım şimdi. Sayamadım da efsane olacak. Seri seri W atacağız. Ama karşıda AD yoğunluklu oldukları için belki bir şeyleri değiştirebilirim. Tam o saydığımı late'te tekrardan sayarım size arkadaşlar. Kafamdakini. Bir denedim böyle, çok hoşuma gitti. Bakalım buraya bir.
Bakabiliriz biraz canım az ama hallederiz.
Ben de öldüm. Yapacak bir şey yok. Kataya burada. Velkoz'un şuradan döktürmesini sağlamamız lazım da dökemedi. Okey diyelim ya. Bana yazar bu arada. Kata güçlensin. Hiç önemli değil. Ruh gömleği falan alacağım diyorum ya arkadaşlar. 2,5 saniye arkadaşlar W skill'i oluyor. E'si falan da aynı şekilde. Bir fight'ta sürekli döküyorsun. Bir de Zhonya alıyorsun zaten. Ha son Zhonya. Son item de Zhonya. Skill'leri döktün. 2 saniye dövüştün. Bir daha döktün. Ondan sonra Zhonya'yı basıyorsun. Bir tur daha döküyorsun skill'leri. O şekilde çok tatlı oluyor.
Geliyorum. Geliyorum.
Atlar gider ya. Aynen aynen. Boşu boşuna farmı bıraktım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum ne yapıyorsun lan, deli misin? Dur dur. Bero be.
Dur abi sakin.
Sakin mi? Ah be Bero'cum.
Warwick sana geldi.
Ah be Berocum. Ah be Berocum.
Aa, her şeyini attı üzerime.
Ah be Berocum. Ah be Berocum. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum? Gerek yok öyle şeylere. Ben gerekirse dive'larım.
Es yok diye düşündüm ya.
Hayır hayır, yapma yapma, öyle şeyler yapma. Bana hiç gelmene gerek yok.
Tamam.
Sen VV'yi takip et. Bot Bero'dan Tuğtekin hareketleri arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Vallahi Tuğtekin hareketleri görüyoruz şu anda Bot Bero'dan. Tamam. Kataya baktık şimdi. Şimdi kataya bakabiliriz işte bak. Adam nerede oynuyor? Şimdi kataya bakabiliriz. Kaçamaz da. Hadi bakalım. Aa, atladığı yerlere bak lan.
Geliyorum.
Şuradan kapat. Şuradan kapattım Bero.
Ha, Warwick de geliyor, Irelia de geliyor.
O zaman çıktık. O zaman çıktık. Ölmediniz, ölmediniz ona. Ölmediniz ona.
Yok.
VV yavaş yavaş koşuyor ona. Ben de geliyorum oraya doğru ufak ufak. Şu VV'nin ultisiyle bir şeyler yaparız artık ya. Oo, hareketlere bak, hareketlere bak, bak bak. 700 gold mu verdi oğlum şu Katarina?
Çok iyi abi. Evet.
What the... Bro, what's happening?
Alamet sana açabilirim abi orayı ittirebilirsen.
Olabilir ya, Kata öldü zaten. Başka nereye gideceksin? Ornn base atıyor. Gel aç buraya hemen. Ben bir an önce lane'den çıkmak istiyorum arkadaşlar.
Geliyorum.
Benim lane'de hiç işim yok. Beni lane'den kurtar ya Ero. Gel gel vuralım şuna.
Gel abi ittireyim.
Gel gel birlikte alalım. Parayı bölüşelim. Aha.
Aa, helal be.
Ya sen ne yapıyorsun be oğlum orada? Sen ne yapıyorsun ya? Gel bakayım böyle. Direkt gelişine atarım ultini vallahi sana alır. Dedim ya VV ultisiyle bir şeyler yapmak istiyorum diye. Hah. Süper. Şimdi. Bu arada hiç korkum yok senden. Biliyor musun? Bak hiç korkum yok senden. Tamam. İrelia buraya yöneldi bir ufaktan bir. Tamam, iki kişiler. Geldim.
Tamam. Abi bu ne?
Ah be Bero, ah be Bero, ah be Bero.
3 kişi oldular bir anda. Helal be.
4 kişi oldular, 5 kişi oldular bu arada. 3 kişi olmadılar. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz lan burada? Manyak mısınız? Nereye geliyorsunuz? Şu Zonya'yı bir yapıştıralım hemen. Direkt item bitti bu arada. Çok tatlı oldu. Oğlum Ornn sen ne yapıyorsun burada? Ah be, kill Ornn'da değil de bende kal. Ornn tank ya, o yüzden diyorum arkadaşlar. Keşke o da bende kalsaydı. Bütün killlerin bende kalması lazım. Ornn iyi ki gelmiş bu arada. CC'yi Nautilus'tan alır Vayne'e verirsem üstüne Rammus CC'si, üstüne Ornn CC'si biraz eğleniriz bu maç, ben size söyleyeyim. Vayne'in 3 tane civa alması lazım arkadaşlar. Yo yo, yapamayız bir şey. Yapamayız bir şey.
Yo yo yo. Ben de almamıştım.
Kule var ya, kule var ya, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ben öylesine bir girdi çıktı yaptım. Aha! Tut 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 tut.
Ha, hepsinin bir sıçrası var ya.
Oğlum ne kadar çok sıçranız var lan sizin. Neyse burada yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Gel gel redini alalım şunun gel. Heal attılar bu sefer de.
Ölmüyor.
Bu neymiş oğlum, ne bitmedik skilliniz spelliniz var mı sizin?
Siperleri bitmiyor ya.
Güzel güzel güzel, bizim de ADC'miz var. Arkaya aldık. Ben bir base koydum artık. Vur kankam buna. Vur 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 vur. Aa, bizim Ornn mu bakalım? Yoksa tamam. <laughs> Yoksa onların Warwick'i mi daha takmış bir görelim ulan. Ornn varken Warwick'in tanklığını kim ne yapsın ya? Kim takar Warwick'i? Tamam geldim. Geldim. Tamam oğlum.
Ha, 5 kişiler, dikkat edelim.
Vur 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 vur, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil oğlum. Senin havan söndü bak. Sen 2'ye de oynamaya başladın bir anda, farkında mısın? Dive atamayız şimdi. Biz burada pushlarken birinin gidip benim normalde yaptığım şeyleri yapması lazım.
Geldim.
Kanka ne yaptın sen şimdi?
Şuna bak abi.
Süper tuttun. Baktım baktım baktım. Oo bomba gibi patlattı. Tamam ya, kafi. Kafi kafi. Kafi değil dedi bizimkiler. Oğlum nereye vurduğumu şaşırdım. Her yere vuruyorum lan. Tamam güzel güzel. Oğlum bir çıkayım lan. Ne yapıyorsunuz ya bana? Şş. Ne oldu oğlum? Hareket edemedim. Hareket. Şş, hareket edemedim. Hareket. Sağ sol klik çarpı araya sıkıştırdılar. Step bro dedim. I am stuck, don't do this dedim. <laughs> Please dedim, dinlemediler vallahi. <laughs> Bizim Kai'Sa'mız iyi ya. Ben geliyorum oraya Bero. Dikkatli dikkatli kardeşim. Dikkatli dikkatli. Ben geliyorum. Bak çok güzel geliyorum hem de. Öyle böyle gelmiyorum kardeşim oraya. Bak seni var ya Vayne gibi orada alacağım. Aha. Tamam gel gel gel. Bunu saldılar, bunu saldılar. Sylas geliyor dediler. Bunu saldılar. Süper ya. Bu ejder bu arada yetenek hızı. Ay bir de bu yetenek hızı veriyor. Üf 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 üf. Bir dakika. Var mı burada gelen giden? Aa. Öyle bir tutma şekli yok bu arada. Öyle bir tutma şekli yok bu arada.
O neydi ya cidden?
Oh.
Yak! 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 Vur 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 vur! Aa, double atamadım ama da Allah kahretmesin ya.
<laughs>
<laughs> Çok yakındı ya. <laughs> Güzel. Güzel, bizim çocuklar yaşıyor. <sighs> Biraz zorladık. Biraz zorladık. Bu arada nasıl güzel dövüşüyorum farkında mısınız? Beni burada araya aldılar. Ölmüyorum. Can çalıyorum. Zhonya basıyorum. Bir daha can çalıyorum. Abi. Ya bugün böyle birazcık arkadaşlar mahmurluk var. Anlattım ya. Kusura bakmayın. O hala kabusun etkisiyle kalktığımdan beri kendime gelemedim. Hala böyle o merdivenden çıkma sahnesi aklıma geldikçe tüylerim diken diken oluyor. Bu eski dabbe filmleri vardı böyle. Şimdi korku filmlerinden çok konuşmayı sevmem ben de. Böyle aynaya bakardı. Elini yüzünü yıkardı böyle. Bir daha bakardı kendisi böyle. Bir daha bakardı kendisi. Bir bakardı yüzü değişmiş falan. Böyle falan bir şeyler olurdu. Ben biraz şey yaparım. Ya gözümün görmediği şeyler beni birazcık çekindiriyor. Yoksa gözümün gördüğünden asla korkmam bak. İsterse dağ gibi adam olsun. Neyse mevzu çözeriz ama gözümün görmediği şeyler beni çok ürkütüyor arkadaşlar. Girdik sanki buna bir anda. Gelmiyor çocuklar.
Adamlara patlasak.
Adamlara patlayalım. Let's go. Gel bakayım böyle.
Vayne'e dikkat.
Oğlum ben kaçamıyorum ki. Kaçamıyorum ki. Lan Zhonya da yokmuş zaten. Araya sıkıştık mı? Bero böyle sıkışmamamız lazım ya.
<chuckles> Arada kaldık.
Beni araya aldılar yine ya.
I'm stuck olduk ya gene.
I am stuck oldu ya. Vallahi I am stuck oldu yine. Diğer türlü kesemiyorlar zaten. Vur lan. Güzel güzel. Yine bizim hiçbir şey yapamadığımız böyle arada kaldığımız fightlar. Benim gözüm bir de Vayne'deydi, fark ettiniz mi? Oraya kaçmaya çalıştım Vayne'e koşayım diye. Yapamadım abi. Aslında bu build'de arkadaşlar ayakkabıyı satıp bir tane de ölümün dansı alacaksın. Kill aldıkça can gelmiyor mu bundan? Yanlış mı biliyorum?
Evet, aynen.
Ama AD'ye göre veriyormuş.
Evet.
AD'nin %20'si diyor. Olmaz o, olmaz arkadaşlar. Güzel bir hayaldi ama olmadı. Biz çok hızlı bir şekilde neden baron almıyoruz hala? Onu bana bir anlatabilir mi?
Alalım abi.
Ejder ya, ejder ejder, koş koş. Ejderi vermeyeceğiz abi. Çok önemli o bizim için. İki kişi ne yapabiliriz? Hiçbir fikrim yok ama bizimkilerin gelmesi lazım ejder zaman. Hah, Nautilus yok. Let's go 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 go. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Aha.
Bu ne?
Oha oha. Abi ne vurdu lan hakikaten o?
Ne vurdu ya bu kadar?
W bilerek atmadım arkadaşlar. Bekleyeyim dedim. İlk başta atıp keşke R'den sonra bir daha vursaydım. Ölürdü de. Oğlum kim vurdu bana bu kadar? Kato 4K yaslamış. 3 itemle ya. Bu arada bir tamamen bizim takımın hatası burası. Ejder'i direkt koşmaları gerekiyordu Rammus gibi. Bot topu itmeye gittiler vallahi, anlamadım ejder zamanı. Bir şey demeyeceğim ama ne diyeyim arkadaşlar. Kendileri bilirler. Oyun çok sürüncemede kaldı ya. Hemen hızlı bir şekilde artık bir şeyler yapmamız lazım. Bitirmemiz lazım.
Az önce hareket edemediğimizden öldük bence.
Ben hiç hareket edemiyorum oğlum fightlarda. Neden bilmiyorum ama beni kilitliyorlar sürekli. Böyle araya alıyorlar. Kötü şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Ben şuradan şöyle bir çıkıyorum. Benim bana döndü. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Hadi lan. Hadi oğlum ne oldu? Aa, bu ne oğlum? Bu ne yapıyor burada? Neyse neyse neyse. Bir Blue'ya baksana.
Ha, Kata burada.
Evet geldim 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 geldim. Satış koydu bu arada. Oğlum görsene katayı. Sen ne yapıyorsun? Hı? Aha yine atamadı. Oh, Ornn çok kötü abicim.
10 fazla mı şey sanki?
Ornn var ya o kadar kötü ki. Şuna gidiyorum.
Çarına hakim değil ya hiç.
O Ornn abi Pilate'deyiz arkadaşlar. Ornn R'si atacaksın ya. Gelirken R tuşuna basacaksın oraya doğru. Benim skill'lerin gelme süresinin farkında mısınız arkadaşlar? Bak ben burada atıyorum ya skill'leri bak. W attım. E geldi. E'yi attım, W geldi. Normal bir hızla gelmiyor yani skill'ler. Hemen alıyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Ben biraz full build olayım diye bir duraksamıştım. Başlayalım artık da. Fight'a might'a gitmedim yani bir iki tane. Haydi bakalım, let's go. Tamam, bana atabilirsin. Ağzına sıçtım arka tarafın. Vur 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 vur. Bu kadar basit abi.
Ne yaptık be?
Bak Vayne var ya saniye hareket edemedi. Saniye. Saniye hareket edemedi. Oh. Oh. Bak E'yi basıyorum. E'nin şu süresi bitmeden E tekrar geliyor bak. Eğer basmazsam bir daha geliyor. <laughs> Abi çok iyi ya. Vallahi bak bu bekleme süresi Sylas 147 bekleme süremiz var arkadaşlar. Hiç normal değil. Hak ederek kazandık diyebilirim. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. 40k vurmuşuz. Kataya da helal olsun. O kadar dövdüm ettim. 41.4k ile beni geçmiş. Arkadaşlar son fight bana yaptıkları o tarife var ya böyle sıkıştırıp sıkıştırıp. 4 kişi birden havalandırdım Nautilus ultisiyle. Sildik attık. Vayne'i bir de E ile tuttum üstüne. Çok güzeldi. Yani bu ADC fokus her zaman olmuyor. Olsa zaten oyun kaybetmezsin de. Çok güzel yakaladık aradan. Benim hoşuma gitti. Hepinizi çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Uzun zamandır Sylas gelmiyordu. İsteyen çok kardeşim vardı. Atayım dedim. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.